Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi ons gümüş dolar paritesi mi hemen anlatacağım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Mümkün mertebe izleyip izleyip geçmeyin lütfen. Rica ediyorum. Uzun ve zor bir emek biliyorsunuz maalesef. Yani hem çalışıp da hem de bu işlerin peşinde koşmak emin olun zor. Beni bayağı zorluyor. Şimdi buradaki hedefim, benim beklentim yani 59,88'e kadar bir yükseliş yaşamasıydı. Zaten şu seviyeyle birlikte yaklaşmış durumda. Ama tam manasıyla gelebilmiş değil. Ya biraz inat etmiş gibi, illa o seviyeye gelmek istiyormuş gibi ben hissediyorum. Çünkü 59,333 yani mesaj mı veriyorsunuz? Yani ne demek istiyorsunuz anlamış <laughs> değilim. Şimdi birileri çıkıp bu bir oyundu, şöyleydi, böyleydi. Yani sayıların gizemi. Evet, mesaj veriyorlar. Olabilir de. Neden olmasın? Bence mantıklı. Çok mantıklı ve çok zekice. Dilini dişini bilmediğiniz insanlarla aynı grup içerisinde varken onlarla nasıl anlaşırsınız diye bir soru var. Yani birbirinizden tamamen yabancı veya cinsiyet olarak da ters veya karşı cins olduğunu varsayarsak bunlarla nasıl anlaşırsınız diye bir soru var idi. Bu da onların yani ona verilecek cevaplardan <laughs> biri olabilir. Şu anki tabii ki benim yine beklentim şu hedefine, ilk hedefine varıp tekrar aşağı yönlü bir düzeltme yapıp 54 dolardan bir teyit alıp fiyatın yukarı yönlü devam etmesi. Ama tabii buraya kadar gelip de buradan yine aynı şekilde yukarı yönlü devam edebilir. O yüzden burası biraz benim için kritik desem değil, aslına bakarsanız önemli bir seviye. Kritik olan seviye 54 dolar, 54,39 dolar. Yani kritik olan seviye orası dostlar. Yani şu an için kritik bir seviyede değil, şu an riskli bir seviyede olduğunu söyleyebilirim. Yani şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Zaten haftalık kapanışa da fazla bir şey kalmadı şurada. Bakalım, bekleyip görelim. Pazartesi günü ne olacak, ne bitecek? Hep birlikte bekleyip görelim dostlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.